Elazığ'da finansmanlığını D A P Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı yüzde yetmiş beş hibe destekli makine ekipman dağıtımı yapıldı. D A P Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nın finanse ettiği yüzde yetmiş hibe destekli makine ekipman dağıtım töreni Sivrice Belediyesi Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Programa Sivrice Kaymakamı Efecan Şahin, Sivrice Belediye Başkanı Turgay Gündoğan, İl Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Abdülkadir Akkan'la üreticiler katıldı. Çiftçilere elli adet çapa makinesi, altmış adet süt sağım makinesi ve on adet süt soğutma tankı dağıtıldı. İnsanların daha kaliteli yaşaması ve her alanda verimli koşullara kavuşması için bu tür projeleri hayata geçirdiklerini söyleyen İl Müdür Yardımcısı Akkan, üretim maliyetlerinin yükseldiği son günlerde tarımda mekanizasyonun uygulanması işsizlik maliyetini ciddi anlamda düşürecektir. Tarım ve Orman Bakanlığı son yirmi yılda projelere verdiği finansal destekle üreticilerimize büyük destek verdi dedi.